Merhaba. Ben Leo Hayvan Hastanesi Başhekimi Park Sang. Bugün, yakın zamanda meme tümörü tedavisi tamamlanan Bori'nin tedavi sürecini sizlere anlatacağım. Bori sekiz yaşında ve yedi nokta beş kilogram ağırlığında bir poodle. Sol taraftaki ikinci memede üç adet meme tümörü ve sol taraftaki dördüncü memede çok küçük, pirinç tanesi büyüklüğünde bir meme tümörü vardı. Bori'nin görüntüsüdür. Birinci tedaviyle tedavi iyi sonuç verdi. Bori'ne Daegu'dan geldi. Çok sevindirici. Birinci tedaviyle tedavi iyi sonuç verdi. Birinci tedavi beş Nisan iki bin yirmi beşte yapıldı. beş Nisan'dan ziyade yedi Nisan'da belirgin nekroz tepkisi görülüyor. Sol taraftaki iki ve sol taraftaki dört tür. Bu küçük tümör çok daha hızlı düştü ve cilt iyileştiği için. Aslında bu konuda arka planda fotoğraf ile bir kitap hazırlamadık. Yukarıda görülen sol taraftaki iki numaralı yeni oluşum sürekli kontrol edildi. otuz Mayıs'ta bu şekilde temiz bir şekilde tedavi edildi ve tedavi sona erdi. Tümör nekroza uğradı ve yirmi sekiz Nisan'da ilk tedavi başladıktan yirmi beş gün sonra tümör düştü. Sonrasında cilt iyileşti ve tedavi sona erdi. Anestezi ve ameliyat olmadan meme tümörünü çıkarmak isterseniz Leo Hayvan Hastanesi ile iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.